Bu kurabiye.
Bana da verir misin?
Oh.
Ne kesiyorsun?
Kurabiye kesiyor.
Kime yaptın bu kurabiyeyi?
Şimdi
Kime yapıyorsun?
kurabiye.
Alabilir miyim?
Al. Bu anne.
Teşekkür ederim.
Anne dur, tabağa koyacağım. Ver.
Evet, tabağa koymalısın. Böyle olmaz.
Bak çok güzel kurabiye var.
Evet. Mavi de istiyorum. Asya maviden de istiyorum.
Tamam dur. Kesiyorum abi.
Kırmızıdan da istiyorum.
Tamam.
Evet evet, o çok güzel görünüyor. Tamam, kırmızı da istiyorum. Bir tane. Mavi de istiyorum.
Tamam. Dur. Ben kesiyorum. Anne mavi düştü.
Hemen gel. Alalım. Evet. Kırmızıdan da istiyorum. Verir misin?
Hemen takayım.
Bu neyli pasta, çikolatalı mı?
Bu anneciğim.
Bu neyli?
Kurabiye.
Ha, kurabiye. Kimin doğum günü?
Bu, bu, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Kim iyi ki doğdu?
Bu geldi. Anne
Alabilir miyim?
versene.